Emre ceza sahasında. Emre kaleye doğru gönderdi. Runarsson. Crespo şimdi Valencia'ya. Efecan gol şansı, gol! Gol! Kadıköy'de Fenerbahçe golle başlıyor. Rossi, Rossi, Rossi. 5. dakika. Şükrü Saracoğlu stadında Fenerbahçe 1-0 önde. Ceza sahasına, kale sahasına doğru bir dokunuş. Yandan dışarıya. 8. dakika. Oluştu. Ceza sahasına girdi. Valencia, Pedro. Çizgiye Candeias'a. Candeias yaptı ortasını, Ferdi. Valencia iyi kontrol etti. Valencia döndü. Valencia vuruyor son anda. Runarsson. Valencia kontrol etti. Rossi kullanıyor köşe vuruşunu içeriye. Kale sahasına gol! Gol! Kadıköy'de farkı ikiye çıkarıyor Gustavo Henrique. 17. dakika. Fenerbahçe şu sürüyor. Candeias bir ortada. İçeriye doğru Efkan. Yükseldi kafayla. Müdahalede bulundu Altay. Pasını verdi Emre. Emre kale sahasına. Orta şut karışımı bir vuruş. Ceza sahasına girdi. Pasını verdi Emre Mor. Araya girdi. Top aldı giderken yerde kaldı. Faul, bir de kart. Sarı kart. Efkan Bekiroğlu. Maçın ceza sahasında Valencia son anda. Son anda bir müdahale. Efkan'ın müdahalesi. Şimdi Candeias bir orta. Altay'ın kucağına. Valencia baktı arkadaşlarına. Pasını verdi, vuruş son anda. Leroy Fer. Ceza sahası içinde bu arada Pedro. Karambol yerde kaldı. Ve beyaz noktayı gösteriyor karşılaşmanın hakemi Hüseyin Göç. Pedro geldi. Pedro Runarsson. Atak devam ediyor. Bir vuruşla. Kaleci kurtardı. Runarsson. Valencia'ya gelmedi. Ceza sahası dışından vuruş. Gol! Mükemmel! Mükemmel! Nefis bir gol! Crespo! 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 Ferdi süratli. Ferdi içeri girdi. Ferdi vurdu. Futbolcular Fenerbahçe'nin hata sürüyor. Valencia, Valencia, Valencia. Hüseyin Göçek bir şey yok dedi. Pereira kaybetmedi. Şimdi pasını verdi. Alioski. Alioski'nin ortası. Gustavo pasını çıkardı. Salonu uzaklaştırdı. Crespo. Rossi pasını verdi Emre'ye doğru. Emre ceza sahasında, kale sahasına doğru. Balkovic hareketlendi. Oğuz. Oğuz Aydın ceza sahasına Efecan'a doğru. Willian Arao. Balkovec'in pası. Efkan hareketlendi. Efkan bir aşırtma. Üstten dışarıya.
Efkan verdi. Targaline pasını verdi, Ahmet Aslan koştu. Altay. İrfan pasını verdi. Sol tarafa Lincoln kale sahasına gol! 70. dakika Valencia. Kadıköy'de gol yağmuru devam ediyor. Enner Valencia. 70. dakika. Fenerbahçe 4, Alanyaspor 0. Deyaş kontrol etti. İçeriye doğru. Gustavo Kahveci. İrfan Can döndü. İrfan ceza sahasında. İrfan! İrfan Can Kahveci. 5-0. Kadıköy'de Fenerbahçe şov devam ediyor. İrfan Can Kahveci. Ceza sahasına girdi Oğuz. Çaprazda Oğuz kaleye doğru gönderdi Altay.